Bana sormaya gerek bile duymadın mı? Abini bu kadar çok düşünmenden bıktım. Ne yapıyorsan aklında abin, yengen Pallavi, abin, yengen Pallavi. Karını düşünmüyorsun. Sanki abinin kölesi gibi davranıyorsun. Onlar için Mansi'nin düğününü nasıl erteleyebilirsin?
Mansi benim de kızım Soluçana. Bana köle gibi davranan sen olmana rağmen ses çıkarmıyorum. Herkes bana pısırık diyor ama sesimi çıkarmıyorum. Her kutlamada, her özel günde ailemin onuruna saygısızlık ediyorsun, sesimi çıkarmıyorum. Çünkü sen aile ne demektir anlamıyorsun ama ben anlıyorum. Ve kızlarıma da bunun ne demek olduğunu öğretmek istiyorum. Soluçana, bunları anlayabiliyor musun? Onları iyi yetiştirmek istiyorum. Evde böylesine bir acı yaşanıyorken görmezden gelip kutlama yapılmaz. Bu yüzden Mansi'nin düğününü tüm ailemizin katılabileceği bir zamana erteleme kararı aldım.